Sayın Başkanlarım, değerli divan azaları, <clears throat> bugün bir konuşma yapmayacaktım ama sevgili Hayri abinin ismimi vererekten eee, yaptığı bir tanımlama üstüne izahat vermek için buraya huzurlarınıza çıktım. Sevgili Hayri abiyi çok severim. Kendisi de gayet yakınımdır. Ee, hiçbir zaman da saygıda kusur etmedim bugüne kadar. <clears throat> Hiçbir büyüme de etmediğim gibi. Gruplardan bahsetti. Kırmızı, mor falan diye. Böyle bir isimleri de öyle bir geçiştirerekten. Bunu açıkçası kabul etmem mümkün değil. Evet, bizim bir grubumuz var. İsmi de Kırmızı İnisiyatif. Bu grup iki buçuk senedir faaliyette. Bu böyle bir şer odağı gibi lanse edilmesini kabul edemem. Arkadaşlarım <clears throat> adına da kabul edemem. Bu grup iki buçuk senedir çalışıyor. Kimdir bunlar? Bunlar aynı pencereden bakınca Galatasaray'da aynı manzarayı gören insanların bir araya geldiği, aynı endişeleri Galatasaray'ın geldiği noktalarda aynı endişeleri yaşayan insanların görüş alışverişinde bulunduğu bir gruptur. Bir iletişim grubudur. Öyle bir muhalefet grubu, öyle bir ortalığı karıştıran filan bir grup asla değildir. Son derece değerli arkadaşlardan, değerli Galatasaraylılardan oluşur. Dolayısıyla böyle mor grup, mavi grup, kırmızı grup filan gibi e, adlandırılmasını açıkçası yadırgadım. Bu konuda bir bilgi vermek istedim. Teşekkür ederim.